Ay domateslerimi toplayacak bir yer buldum sonunda. Oh, domatesimi de ektim. Of. Birazcık bekle. Aa, şuraya yazı koymadım. Ben hemen yazı koyayım ya. İşte koydum. Yeni açıldı burası. Deki her şey ucuz olduğunu göstereyim. Şimdi müşteriler toplaşır zaten ucuz işaretini gördükten sonra. Bana domates verir misin 100 TL'lik? Tamam ablam. Yani 100 TL'lik 8 tane falan olur. İyi tamam. Domates kalmamıştı bir de o yüzden geldim. İyi tamam abla. Şurada poşet olacaktı ya. İşte poşet buldum. 1, 2. İsterseniz tadabilirsiniz. Ay bu nasıl bir domates? Çok güzel. İsterseniz biraz fazla verebilirim. O çok iyi olur tatlım. Çok iyi olur tatlım. Sen bana tüm tezgahtaki domatesler ver. Ben sana 200 TL veririm. İyi tamam abla. Şükür cebimde bir tane daha yüzük varmış. Sana değil abla. Al tatlım. Yüzüklerini. Teşekkür ederim abla. Ben artık gideyim. Tüm tezgahım boşaldı ya. Şimdi yeniden doldurmak zorunda kalacağım. Neyse. Şu paraları şöyle koyayım. Zaten burada çit var. Aa, o diğer evimmiş ya. Ama neyse çalmazlar. Zaten başkalarının hakkını yemiyorlar. Şöyle. Of ya, tüm tezgahı yaptım. Söylerken tohumum bitti ya. Uf. Neyse artık şurada kalsın. Domatesçi. İndirim var. Domatesçi. Domatesçi. Selam, bana bir arkadaşım tavsiye etti. Ne güzel domatesim varmış. Bir tadına bakayım. Tadına bakayım. Bu çok güzel. Sen bunu nereden yaptın? Hiç kendim yaptım. Çok güzel olmuş. Bana 300'lüğünden var. 300. İyi tamam.
Şunu şöyle koyayım. Al abla. Teşekkür ederim. Ben artık gideyim. Tohumum da bitti. Bitmeseydi biraz da kalabilirdi. Şöyle kapalı tabelası. Kapatma şeyi koydum. Ben bu tohumu nereden almıştım ya? Unuttum, neyse. Gideyim. Burada da iyi para kazandık. Kaç bin? 1, 2, 3, 4, 5. 5000 kazanmışık ya. Kazandık ya. Of. Ne güzel.